Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ehli beytihi ve ezvacihi ve ashabihi ecmain ve ala cemil enbiya vel murselin. Salavatullahi teala aleyhim ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, kırk mevzuda kırk e, hadis bölümünün kırkıncı ve son kısmını inşallah yapıyorum. Hac mevzunun üçüncü bölümü. E, bu üçüncü bölümde de bir kısmı hadis-i şerifin dördüncü cildinden, bir kısmı da beşinci cildinden e, derleme yaptım. Kısa olanlardan seçtim. Bismillah. Peygamberimiz Hazreti Ömer'e buyurdular ki, ey Ebu Hafs, sen kuvvetli birisin. Hacer-i Esved'i öpeceğim diye zayıflara eziyet verme. Yanaşarak istilamet değilse tekbir getirip geç buyurmuşlardır. Ee, Ahmet bin Hanbel ve İmam Şafii'nin Müsned'inde. iki. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz iki rekatlık tavaf, tavaf namazında birinci rekatta Gulya, ikinci rekatta Gulhü okurdu. Tirmizi'den. üç. Abdullah bin Ömer Say mahallinde yürürken onu gördüler. Yahu sen koşma yerinde yürüyor musun dediler. Dedi ki eskiden koşabiliyordum, artık yaşlı bir insanım. Koşmaya takatım yok, bu caizdir dedi. Tirmizi, Ebu Davud, Nesai, İbn Mace. Bu açıklamadan koşam, koşmaya gücü yetmeyenlerin yürümesine cevaz verilmiş denmiştir. Dördüncü rivayetimiz, Efendimiz buyurdular. Tavaf esnasında az kelam ediniz. Çünkü sizler bir çeşit namazda gibisiniz. Nesai'den. Beş. Peygamberimiz veda haccında bir deve üzerinde tavaf yaptı. Rükne, yani Hacer-i Esved'e bir baston ile istilam buyurdular. Buhari, Ebu Davud, Nesai, Tirmizi, İbn-i Mace. Ee, Peygamberimizin iki nedenle deve üzerinde yaptığını alimler söylemiştir. Bir, artık yorgun ve hastaydı. İki, halkın kendisini rahatça böyle görebilmesi ve suallerini sorabilmesi şeklinde. Bu nedenledir. E, alimlerimiz e, tavafı e, binerek e, yapmak mazereti olmayan kişiler için tenzihen mekruhtur. Mazereti olanlar için mekruh değil caizdir demişlerdir.
Altı. Ee, Ata radıyallahu anh'a sordular. Rahmetullahi aleyh tabiinden. Ee, Peygamberimizin zevceleri nasıl hac ettiler? Dedi ki, erkeklerle karışmazlardı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a bile erkeklerden ayrı olarak tavaf etmiştir. Hatta bir kadın Ayşe'ye, ey müminlerin annesi, yürü de Hazreti Hacerül Esved'e elimizi sürelim dediği zaman Ayşe validemiz ona müsaade etmemiştir. Peygamberimizin hanımları geceleyin kim oldukları bilinemez bir tarzda karanlıkta çıkarlardı ve Beytullah'a girmek istedikleri zaman erkeklerin tamamen çıkmış olmalarını bekler, onlar çıktıktan sonra girerlerdi denmiştir. Buhari'de. Burada ilave bir bilgi, Hazreti Ayşe validemiz keçeden yapılmış küçük bir Türk çadırı yapmış, ona bir perde koymuştu. Haçta bir Türk çadırını kullanmıştı Buhari'den. Yedinci rivayetimiz e, Hazreti Ömer radıyallahu anh e, kadınların tavaf yaptığı bir sırada onlara karışan bir erkeği görmüş, onu çağırmış, onu elindeki değnekle sopalamıştır. Kadınların arasına katıldığı için. Muhteremler, alimlerimiz günümüzde de e, Arabistan'ın buna bir çare bulmasını e, belli bir saatler vesaire ay- ayrılayıp ayrı ayrı tavaf, ayrı şeytan taşlama formülünü bulmaları gerekir denmektedir. Sekiz. E yine Hazreti Ömer radıyallahu anh tavaf eden cüzzamlı bir kadın gördü. Dedi ki, ey Allah'ın kadın kulu, insanlara hastalığından dolayı zarar vermek doğru değildir. Senin mazeretin var, senin evinde olman kendin için daha hayırlı olur diyerek e, ona bu konuda uyarıda bulunmuştur. Muvatta'dan. Dokuz.
Safa ile Merve arasında Peygamberimiz şu çokça yapılan duayı yapardı. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ey Rabbimiz bize dünyada hayır ver, ahirette hayır ver, bizi cehennem azabından koru. Bu duayı yapardı Ebu Davud'dan. on. Ee, Abdullah bin Ömer Safa tepesi üzerinde şöyle dua etmiştir. Ya Rabbi sen Kur'an'ında bana dua edin, icabet edeyim buyurdun. Sen sözünden dönmezsin. Ben şimdi senden diliyorum. Bana hidayet verip Müslüman olmayı nasip ettin. Müslümanlık nimetini geri alma. Benim son nefesimi Müslüman olarak vermemi nasip et diye dua etmiştir. Muvatta'dan. on bir. Peygamberimiz Mekke'nin fethinde ilk önce Kabe-i Muazzama'ya girmekten e, imtina etti, kaçındı. Çünkü içerisinde putlar vardı. Onların çıkarılmasını emredip çıkarttırıldı. O sırada Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'in ellerinde fal okları olduğu halde güya gösteren heykelleri görünce Allah onları kahretsin. Allah yemin olsun onlar da biliyorlardı ki İbrahim ve İsmail bu şekilde fal yapmadılar diye ifade buyurmuştur. Buhari ve Ebu Davud'dan. on iki. Peygamberimiz buyurdu ki e, Pe- Peygamber, Hazreti Ali Peygamberimizden anlatıyor. E, Efendimiz buyurdular, burası kuzahtır, vakfe yeridir. Ama tam benim yaptığım nokta şart değil, her yeri vakfe mahallidir. Müzdelife'de vakfe yapılır, her yeri vakfe mahallidir. Mina'da ben kurban kestim, tam benim yaptığım yer şart değil, Mina'nın her yeri e, kesim yeridir buyurdular. Sadece Müzdelife'de Muhassır Vadisi'ni hariç tutmuşlardır. Ebu Davud'dan. on üç.
Enes bin Malik'e sordular. Peygamberimiz Arafat'tan Mina'ya gelirken siz onlarla birlikte ne yapıyordunuz? Enes bin Malik dedi ki, dileyen telbiye getirirdi, dileyen tekbir getirirdi, dileyen de tehlil, yani la ilahe illallah zikrini yapardı. Peygamberimiz müdahalede bulunmaz, onları kınamazdı, serbestlik verirdi. Buhari, Müslim, Nesai'den. on dört. Peygamberimiz e, Yevmi Nahir'de, kurban gününde taşlamayı bineği üzerinde yapmıştır. Taşlarını devesinin üzerinden iken atıp şöyle buyurmuştur. Hac menasikinizi, yani uygulamalarını benden alın. Bilemiyorum, belki bu haçtan sonra hac yapamam. Müslim, Ebu Davud, Nesai'den. on beş. Efendimiz buyurdular. Taharet için taş kullanmakta tek olana riayet edin. Şeytana atılan taşlar tek olsun. Safa ile Merve arasında say tek rakamlıdır. Tavaf da e, tektir, yedi şavttır e, diye tek olmanın bazı yerlerde sünnet oluşuna işaret etmiştir. Müslim'den. on altı. Peygamberimiz ben kurban gününü bayram olarak kutlamakla emrolundum buyurmuşlardır. Bir adam geldi, ya Resulallah, bana borç olarak verilmiş bir hayvanım var, başka bir şeyim yok. Onu keseyim mi? Peygamberimiz hayır dedi. Sen ona malik değilsin, borç almışsın. Sen sadece e, kurban günleri geldiğinde saçını, tırnaklarını kısaltırsın, bıyıklarından alırsın, etek tıraşı, vücut temizliği yaparsın. Bu da Allah indiğinde sana kurban sevabı ihsan eder. Sen fakir birisin, İlla ki kurban kesmen gerekmez, borcun var buyurdular. Ebu Davud ve Nesai'den.
on yedi. Ebu Eyyubul Ensari Hazretleri diyor ki, bizden birisi, yani sahabe devrinde kurbanlarını keserdik bizler. Etinden yer, yerdik, başkalarına da yedirirdik. Öyle bir devir geldi ki insanlar kurbanı gösteriş için kesmeye başladı. Kurbanlarıyla övündüler. Kurban kesme bir övünme vasıtası oldu. Sen şu kadar büyük kestin, ben şu kadar büyük pahalı kestim gibi. Yani kurban kesmenin bir gösteriş, övünme durumuna gelmesini hoş karşılamadığını ifade ettiler Ebu Eyyub Ensari. Muvatta, Tirmizi ve İbn-i Mace'den. on sekiz. Urve radıyallahu anh da diyor ki evlatlarına, ey evlatlarım, e, sizden biriniz nasıl büyük bir kişiye hediye verirse kötüsünden utanacağı bir şeyden vermez, öyleyse utanacağınız özelliklerde olan bir hayvanı Allah için kurban etmeye kalkmayın. Allah büyüklerin de büyüğüdür. Bunu güzel bir şekilde yapın diye ifade ettiler çocuklarına. Muvatta'dan. on dokuz. Efendimiz buyurdular. Ee, bayram günü, bayram namazından önce kurban kesmiş olan bilsin ki kurban yerine bu geçmez, et olmuş olur. Onu yeniden kessin. Buhari, Müslim, Nesai'den. yirmi. Muhteremler, şu hususta ihtilaf edilmiştir. Kurban günleri ilk günden sonra iki gündür veya ilk günden sonra üç gündür şeklinde iki görüş vardır. Ee, Kur'an-ı Kerim'de geçen Eyyâm-i Madudat Bakara iki yüz üç ile belirtilen günler hakkında böyle bir ihtilaf vardır. Ee, İbn-i Hibban'dan gelen bir rivayette fi külli eyyâmi teşriki lebhun, teşrik günlerinin hepsinde kurban caizdir hadisi de vardır. Fakat ilk gününde kesmek eftal kabul edilmiştir. yirmi bir. Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri kızlarına kurbanlarını kendi elleriyle kesmelerini tembih ederdi. Ee, Buhari Edahi bölümü on. Şimdi muhteremler, Hanefi mezhebine göre kişinin kendi kurbanını kendisi kesmesi eftaldir. Kadınların kesmesinde de hiçbir mahsur yoktur. Fakat Maliki ve Şafiler kadınların başka birine vekalet verir, vererek kestirmesini, kendisinin kesmemesini daha güzel görmüşlerdir ama Hanefi'de böyle bir mekruhiyet yoktur. yirmi iki. Peygamberimiz buyurdular: ben size kurbanlarınızın etini üç günden fazla bulundurmanızı yasaklamıştım. Neden? İlk dönemde fakirlik, fukaralık var. Garibanlara et gidebilsin diye bunu söyledim. Şu anda bolluğa eriştik. Dolayısıyla yiyebilirsiniz, biriktirebilirsiniz. Genişlik oldu ifade buyurdular. Yani burada sünnet olan kurban eti üçe ayrılır. Üçte biri e, evde yenir. Üçte biri fakirlere dağıtılır. Üçte biri de gelen, gidip gelen misafirlere ikram edilir. Bu bildiğiniz şey. E, bu hadis-i şerif Ebu Davud ve İbn-i Mace'dedir. yirmi üç. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinden bir kişi geldi, hac kurbanına binilebilir mi? Ee, Peygamberimiz de beis yok, binilebilir demiştir. Muhteremler, bu konuda Peygamberimiz kurbanlığa mecbur kaldıysan maruf üzere bin, başka bir binek bulunca in buyurmuştur. Müslim, Ebu Davud, Nesai. Dolayısıyla bu ikinci hadisten dolayı İmam-ı Azam, Maliki ve Şafiler e, ihtiyaç olmadan binilirse mekruhtur, ihtiyaç varsa mekruhluk kalkar denmiştir. yirmi dört. Hazreti Ömer Kabe'ye çok değerli cins bir deveyi kurban olarak bağışlamıştı. Ona geldiler, ya Ömer, bu çok cins bir deve, biz sana üç yüz altın verelim, sen biz, bizi bunu sat, başka bir hayvan kurban et. Peygamberimize gelip sordu. Peygamberimiz hayır dedi. Sen onu nezrettin, onu kesmen lazım. Ebu Davud'dan. yirmi beş. Peygamberimiz Hudeybiye'de kurbanlık kesmek üzere develer getirmişti. Bunların arasında Bedir Savaşı'nda Ebu Cehil'den ganimet üzere aldığı değerli bir deve de vardı. Özellikle onu da kesse kesti ki müşriklere nispet olsun, onlara kızdırayım diye.
Bu hadis-i şeriften Ebu Davud'un rivayeti, Müslümanların yerine göre kafirleri kızdıracak tarzda tavır koymalarının sünnet olduğu çıkarılmıştır. yirmi altı. Abdullah bin Ömer kurbanlık deve hazırlar, kabati ketenden, yünden mamul, renkli kilimler ve iki parçalı takımlardan çul sarar Kabe'ye yollardı. Orada da buradan bu gelen şeylerden Kabe örgü yapılırdı Muvatta'dan. Kabati dediğimiz ketenden yapılan ince beyaz kumaş. E, hulle de iki parçalı aynı cinsten giysi. Muhteremler, burada şunu ifade edelim. E, Kabe'ye Himyer meliklerinden Tubba zamanından beri örtü çekilirdi. Örtüyü ilk çekenin o olduğu söylenmektedir. Yani buradan şu çıkarılmıştır. E, Kabe-i Muazzama'nın böyle güzel, değerli şeylerle örtülmesinin gerekliliği çıkarılmıştır. Muvatta'dan. yirmi yedi. Peygamberimiz Hazreti Ali'ye kurbanlık develeriyle ilgilenmesini, etlerini, derilerini, çullarını tasadduk etmesini emretti. Ayrıyeten kurbandan kasaba ücret vermemeyi tembih etti. Hazreti Ali bundan dolayı demiştir ki, kasaba ücretini kendi paramızdan verirdik. Buhari, Müslim, Ebu Davud, İbn-i Mace. Yani buradan alimlerimiz hayvanın etinin, derisinin, çulusunun, çulunun satılıp da o şahsın kendi menfaatine kullanamayacağı hükmü çıkarılmıştır. Kurbanın derisini de satarsa kendini harcayamaz, ya bir fakire verir veya kurban derisini bir hayır kurumuna bağışlar. Sadece alimlerimiz işte kurbanın derisinden post, seccade vesaire, işte dağarcık yapmak gibi bazı şeylere izin vermişlerdir. yirmi sekiz. Ee, Hudeybiye esnasında Ka'b bin Ucre radıyallahu anh anlatıyor. Başında bit peyda olmuş. Peygamberimiz ona, şu başındakiler seni rahatsız etmiyor mu? Ediyor ya Resulallah. Öyleyse sen mazursun, tıraş ol. Ya üç gün oruç tut bunu yaptığın için, ya altı fakiri doyur ya da kurban kes buyurmuşlardır. Buhari, Müslim, Muvatta'dan.
Muhteremler, bu üç şıktan birini uygulamakta muhayyerlik, e, İmam-ı Azam'a göre zaruret halinde bununla muhayyerdir. Keyfe ma yeşâ, tıraş olursa kurban kesmesi gerekir demişlerdir. Ama zaruret varsa üç gün oruç tutabilir, altı fakiri de doyurabilir. Bunu tercih edebilir demişlerdir. yirmi dokuz. Abdullah bin Ömer Muhassab mevkiinde Peygamberimiz konakladığı için orada konaklamanın sünnet olduğunu söylemiştir. Ee, İbn Abbas da diyor ki orada konaklamak uyulması gereken bir sünnet değildir. Peygamberimizin normal olarak konakladığı yerlerden birisidir demiştir. Ayşe annemiz de aynı şekilde Peygamberimiz oraya yola çıkmaya uygun bir yer olduğu için konaklamıştır. Bunun uyulması gereken bir sünnet ile alakası yoktur demiştir. Bu rivayetler Buhari Müslim'den. Üç tane arz ettim. yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki. Peygamberimiz Mekke'ye gireceği zaman gusletmiştir. Tirmizi'den. otuz üç. Cabir radıyallahu anh'a sordular. Kişi Beytullah'ı görünce ellerini kaldırır mı? O da Peygamberimizi hac ettik, biz bunu yaptık demiştir Tirmizi'den. Burada muhteremler ilk görüşte elleri kaldırıp dua etmek müstahaptır. Daha sonraki her görüşte illa el kaldırmak gerekmez denmiştir. Şöyle bir hadis-i şerif vardır. E, yedi yerde el kaldırılıp dua edilir namaza başlarken, Beytullah'la karşılaşınca, Safa'da, Merve'de, Arafat'ta, Muzdelife'de ve orta ve küçük şeytan taşlanırken denmiştir. otuz dört. Ee, bir kadın geldi, ya Resulallah, babam yaşlı ve ihtiyar, bineğin üzerinde oturamaz. Ona bedel hac yapabilir miyim? Peygamberimiz evet buyurdular. Buhari, Müslim, Muvatta, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai. Burada kendisi hac yapmayan bir kimse bedel olarak hacca gidebilir mi? Gidebilir. İmam-ı Azam, İmam Malik ve Ahmet bin Hanbel'e göre gidebilir şeklinde fetva verilmiştir. Ayrıca bir kadının da vekaleten erkek adına hacca gidebileceği bu hadis-i şeriften çıkarılmıştır. otuz beşinci rivayetimiz Abdullah bin Abbas demiştir ki, kimse kimsenin yerine ne namaz kılabilir ne de oruç tutabilir. Ancak bunun açıklamasında İbn Hacer şunu kastetmiştir. Hayatta sağ ve yapmaya gücü yeten kimselerin bunu yerine yapamaz. Namaz kılmaya gücü yeten hayatta bir adamın yerine namaz kılabilmez. Oruç tutmaya gücü yeten sağ bir adamın yerine bunun oruç tutamaz. Bunlar doğru değildir. İbn Abbas'ın reddettiği sağ kişiler içindir. Vefat edenler için bu caiz olabilir diye ifade buyurmuşlardır İbn Ebi Şeybe'den. otuz altı. Peygamberimize bir kadın geldi. Yanında bir küçük bir çocuğu kaldırıp, Ya Resulallah, bunun için de hac caiz olur mu? Efendimiz olur, sana da sevap olur buyurdular. Müslim, Muvatta, Ebu Davud. Burada e, İmam-ı Azam bunu şöyle açıklamıştır. E, Peygamberimizin bu hadisinden anladığımız, çocuğu hacca alıştırmak, öğretmek için ona hac yaptırılır. Fakat çocuk hac yaptığı zaman, hani annesi babası vesaire yanında, büyüdüğü zaman hac farz olursa o borcunu ondan düşürmez. Büyüdü, hac da kendisine farz oldu, o zaman gene yapması gerekir. Efendimizin müsaade etmesi küçükleri ibadetlere alıştırmak içindir demiştir. Ayrıyeten küçük çocuklara, onlar da bilemez ihram yasaklarını işlerler. Onlara da bu yasaklara gereken ceza uygulanmaz, sorun olur diye bir problem olduğunu belirtmiştir. otuz yedi. Ee, Halife Abdülmelik kendisinin Hicaz valisi olan Haccac'a mektup yazdı. Sen Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer'e hiçbir hususta muhalefet etme dedi. Bu da Haccac'ın gücüne gitti, onuruna dokundu. Ben dedi İbn Ömer'i yok edeyim. Bir adamına talimat verdi, bir harbeyi zehirletti. Kalabalık bir esnada o adam kaza yapıyormuş gibi İbn Ömer'i ayağından yaraladı. Ve zehirin tesiriyle İbn Ömer hasta düştü ve rahmet-i Rahman'a kavuşup şehit oldu. Buhari'den otuz yedi.
otuz sekiz. Peygamberimiz Hudeybiye esnasında bana biz gitmeden Kabe'den zemzem suyu getirin diye tembih ettirdi. Adam da getirdi, Peygamberimiz aldı. Onu Medine'ye götürdü. Buradan da hac umreden dönüşte zemzem suyu getirmenin e, sünnet olduğu hükmü çıkarılmıştır. otuz dokuz. Bir adam geldi. Ya Resulallah, hac yapma imkanım var ama benim borçlarım da var. Önce borçlarımı ödeyeyim, sonra hacca mı, önce hacca mı gideyim dedi. Peygamberimiz önce borcunu öde. Sonra imkan bulursan git dedi. Rezinden. Son kırkıncı rivayetimiz, Peygamberimiz e, Beytullah tavaf ettikten sonra Zemzem'in başına gelmiş. Ey Abdülmuttalib oğulları, eğer bir mahsuru olmasaydı ben de bizzat zemzem suyunu kendim çekerdim buyurmuştur. Yani insanların bunu hac menasikinden zannedip aynen yapmaya kalkışma endişesi olmasaydı ya da e, hacıları sulama hizmetine Abdülmuttalib oğullarına mani olacaklarından korkmasaydım, zemzem çekmenin sevabının büyüklüğü sebebiyle bizzat ben de çekerdim ama şu şu endişelerle kendim çekmiyorum buyurdular Tirmizi'den. Muhteremler, bu şekilde biraz da karışık oldu. Hadis Ask'ın dördüncü ve beşinci ciltlerinde teferruatlı bilgi var. Bu şekilde kırk mevzuda kırk hadis bölümünün kırkıncı bölümü de bitti. Ee, birbirimize dua edelim. Allah-u Teala bizleri hayırlı işlerde daim eylesin. Hayırla yaşatıp hayırla öldürsün ve hayırla haşretsin. El Fatiha.